Burası Bangkok'un en ünlü ve eski tapınaklarından bir tanesi. Büyük Buda heykeliyle biliniyor. kırk altı metre uzunluğunda devasa bir Buda heykeli. Tayland'daki en çok Buda heykelinin bulunduğu tapınak burası. Burada çın çın sesler var ya. yüz sekiz tane bronz çanak varmış burada. Uğur getirdiğine inanılıyormuş buraya bozuk para atmanın. İlk durağımız Wat Pho. Wat Pho'ya gidiyoruz. Bir saat, bir buçuk saat falan vakit geçirmeyi planlıyorum orada. Ortalama o kadar bir gezme süresi var. Oradan nehirle karşıya geçeceğiz. Ve işte Wat Pho'ya geldik. Wat Pho'nun önündeyiz. Burada giriş noktasından hemen geçeceğim içeri. Geldik. Bakalım açılış saatleri sabah sekizde açılıyormuş. Akşam yedi buçukta kapanıyormuş. Aa, okey. Okey. Motosiklet beni yanlış yerde bırakmış. No diyor. Buradan değil diyor. Gidelim bakalım giriş kısmına doğru. Biraz zamanla hareket edeceğim. Saate bakmam lazım o yüzden. Şöyle giriş noktasına geldik. Saatlerimiz üç buçuk. Anca bilet alınıyor. Giriş ücreti üç yüz baht diyor. Diğer yerinde aynı zamanda gün batımını izlemek istediğim için biraz bu saatleri seçtim ama belki bir saat daha erken kendime opsiyon tanıyabilirmişim. Olabilirmiş. Motosikletten birazcık da aldık. Size biraz göstereyim sağ solu. Bak mesela kadının burada şortu var diye ona diyor ki kıyafet kurallarına dikkat et. Bakalım mesela neler varmış. Diyor ki şort giyme, mini etek giyme diyor. Omuzlar açık olmayacak, göbeğin açık olmayacak. Etek giyiyorsan da dizin altında olacak. Böyle yırtmaç değil ve yırtık pantolonu da giyme diyor. Buradan ama isterseniz temin edebiliyorsunuz kıyafet. Ben önlemimi aldım. Omuzları kapatacak bir tişört giydim. Ve şöyle altıma da pantolonumu giydim. Ayakkabılarınızı çıkartıp böyle burada isterseniz içeriye bakabiliyorsunuz.
Burası Bangkok'un en ünlü ve eski tapınaklarından bir tanesi. Büyük Buda heykeliyle biliniyor. kırk altı metre uzunluğunda devasa bir Buda heykeli. Ona bakmaya gideceğiz şimdi sizlerle. Öncesinde diğer yerlere de şöyle bir bakalım. Şöyle her yerde altın Budalar. Aman aman. Bak, değişik yapmışlar. Çok kalabalık. Keşke sabah saatlerinde gelseydim diyorum ama bak şöyle kıyafetler de kiralayabiliyorlar. Belki diğer yerde öyle bir kiralama işlemi yapabiliriz sizlerle. Wat Arun'da. Şimdi şurayı bir görelim. Burada bir minik restorasyon var. O büyük Buda muhtemelen şu büyük komplekstedir diye düşünüyorum. Birazdan oraya doğru geçeceğiz. Bir tane kafe varmış içerisinde. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. İçme suyu da varmış içeride. Ay suyumu unuttum hostelde, onu hatırladım bu arada. Yine böyle bak her yerde şaşa, her yerde süslemeler var. Şişenizden suyunuzu içebilirsiniz. Benimki yanımda değil buraya geldiğiniz zaman. Aynı zamanda Grand Palace denen büyük saraya da yakınız biz şu an. Gezmek istediğiniz zaman tam güne sığdırmak belki zor olabilir üçünü ama aklınızda olsun. Burayı ziyaret eden dünya liderleri diyor. Kafa da varmış yine. Ops. Buradan bu arada yönlendirme vardı az önce. Bakalım bir sizinle. Masaj diyor. Biz bir masaj kısmına doğru gidelim. Arkadaşlar bu arada burada bir Thai masaj okulu varmış. Thai tekniğiyle masajın öğretildiği bir yer. Eğer öğrenmek isterseniz burada da eğitim verildiği yazıyordu bilgilerde. Şurada güzel bir alan var. Oraya bakalım sizinle. Buradan bak mesela o kadar güzel yapılmış ki. Bak bu.
Bunların ismi Stupa'ymış. Yani Budist anıtları doksandan fazlaymış. Ve bunlardan dört tanesi de dört Tayland kralı anısına yapılmış. dört Tayland kralı için. Şöyle bak size yakından göstereyim mi? İşlemelerini renkli taşlarla döşemişler burayı. Bak ne kadar hoş. Çok şık ya. Bu arada gerçekten söylenildiği kadar büyük. Ben bir saatimi ayırdım ama şimdiki aklım olsaydı çok çok daha erken gelirdim. Tayland'daki en çok Buda heykelinin bulunduğu tapınak burası. Ayakkabılarınızı çıkarıp böyle girmeniz gerekiyor birçok yere. Dev bir altın Buda heykeli. Ve şurada da bir yer var. Oo, burada çok fazla Buda var. Bak. Bu büyük bahçeyi, büyük tapınak komple- kompleksini gezmeye devam ediyoruz sizinle. Çok fazla figür var. Hala yenilemeye de devam ediliyor bu arada. Çok farklı, çok hoş bir yer. Estetik ya, yine estetik yani, bak şu güzelliğe bak. Bir insanı sakinleştiren yanı var ya. Bak mesela su sesleri, bitkiler, insana o kadar böyle huzur ve dinginlik veriyor ki. Küçük küçük her yerde heykeller var. Burada istiyorsanız masaj yaptırabiliyorsunuz. otuz dakikası üç yüz yirmi baht, pahalı. Ee, ayak masajı yine otuz dakikası üç yüz yirmi baht. Thai masajı yağlı isterseniz işte beş yüz seksen baht bir saat. Bir buçuk saatlik masaj ilk kez görüyorum. sekiz yüz yetmiş baht diyor. İstiyorsanız burada tur alabiliyorsunuz workshop'la. Bak burada bir de eğitimler var. Eğitimlerde de diyor ki işte Wat Pho e, masajını denemek istiyorsanız diyor bin sekiz yüz baht verebiliyormuşsunuz.
Ondan sonra ne diyor? üç tane yarım saatlik workshop üç bin dokuz yüz baht. Thai masajını öğrenmek için yanlış anlamadıysam. Bakayım tapınağı keşfedin, gezin diyor. Orijinal Wat Pho masajını deneyimleyin. Temel Thai geleneksel masajını öğrenin. O da bir gün yedi saatlik beş bin beş yüz baht. dokuzdan altıya kadar burası da açıkmış. Aklınızda olsun. Buraya gelirseniz böyle geleneksel masaj yerinde öğrenebiliyorsunuz. Görmek istediğim burada Big Buddha vardı. Henüz göremedik ama size şu medikal okulu göstermiş oldum. Güzel güzel kıyafetleri var. Her yerde birbirine benziyor. Ama bir o kadar da güzel. Bu hani size demiştim ya, bunlardan bazıları bu Budist sanatlarından krallar için yapılmış diye. Burada böyle zaten onun açıklamasını da yapmışlar. Şöyle şurada yazılmış. Devam edelim. Yine burada da aynı şekilde sanırım kimler için yapıldığından bahsetmişler diye düşünüyorum. Açık mı kapısı? Açık ve devasa, çok büyük. Baksanıza ne güzel şeyler yapmışlar. Şöyle buradan göstereyim sizlere de. Çok büyük. Şu an yatan büyük Buda'yı arıyoruz birlikte. Nerede bakalım? Yolun sonundaymış sanırım. Haritaya göre öyle gösteriyordu. Bu arada o bahçeyi gezdikten sonra tekrar az önce geldiğimiz yere geldik. Kalabalık gün batımına doğru biraz daha artmış burada. Bakayım ayakkabılarımızı yine çıkartmamız gerekiyor burada. Da nereye bırakıyoruz? Ayakkabılarımızı elimize alıyoruz burada. Ben nerede nerede diyorum. O kadar devasa bir şey ki bu. Kocaman.
on beş metre yüksekliği, kırk altı metrede uzunluğu varmış bu arada. Hangi tarafına geçerseniz geçin tam açıdan göremiyorsunuz. Bak hala yürüyoruz yürüyoruz. Şeyi göremedik. Başını. Bak burada çın çın sesler var ya. yüz sekiz tane bronz çanak varmış burada. Uğur getirdiğine inanılıyormuş buraya bozuk para atmanın. O yüzden böyle çın çın eşliğinde sesleriyle gezebilirsiniz. Bak bronz paralar da içeride. Böyle ata ata geziyorlar. Bak, bak Buda'yı göstererek gideyim. Yatan dinlenen Buda. Evet, söyle. Ha şuradan almayı şey ne diyor? Bir tanesi yirmi bahta alıp böyle onlardan atabiliyormuşsunuz. Buda'nın kafasının aa ayağına doğru gelmişim. Devasa. Bak diğer tarafta da yüzü var. Buradan dönelim. Zaten buranın meşhur olma sebebi bu büyük Buda heykeli. Dokunma diye de uyarı yazmışlar. Ah, sorry. Arkadan gidelim. Kamerayı geniş açıya aldım. Yine çok büyük. Dev Buda dev. Ayakkabılarınızı bu arada çıkarıyorsunuz. Poşetler varmış. Herkese poşet vermişler. Ben o poşetin nerede olduğunu görmediğim için amelelik yapıyorum. Yani elimde taşıyorum yine. Heh. Kafasına doğru gitmeye çalışıyorum şu an Buda'nın. Geldik. Kafasındayız sonunda. Bak çok büyük. Bir tane insan var burada. Bayağı kalabalık. Güzel dizayn edilmiş. Gerçekten hakkını vererek yapmışlar. Eski Thai masaj okulunun burada olmasıyla, geleneksel Thai masajının öğretildiği, e, büyük Buda'nın burada olmasıyla uyuyan Buda diyeyim. Güzel, görülmesi gereken yerlerden birisi bence bu Wat Pho. Şimdi Wat Arun'a doğru yola çıkıyoruz sizinle. Evet, bir saat süren bir gezintinin ardından buradan çıktık. Devasa Buda heykelini görmek güzeldi. Ortadaki o görkemli yapıları da görmek güzeldi. Benim bir saatimi aldı burayı gezmek. Bir yarım saat daha belki verebilirmişim kendime. Şimdi gün batımını izlemek üzere Wat Arun Tapınağı'na doğru gidiyoruz. Şafak Tapınağı anlamına geliyor burası. Yani hikayesini anlatacağım size oraya gittiğim zaman. Şimdi nehirden karşıya geçeceğiz. beş on dakikalık kısa bir tekne yolculuğumuz var. Fiyatı da çok cüzi miktar. Gidelim bakalım.